Arkadaşlar bu arada babamın cüzdanı. Neyse kartlar var oğlum. Arkadaşlar daha üstünü giymiyor. Hayır hemen aklı arkama.
Yapacak bir şey yok. Dur bakalım geçsin bakalım. Geçsin bana ne cevap verecek dur bakalım. Niye yalan söyleyecek? Şek sıpası cüzdanımı almış arkadaş.
Çabuk çabuk lan. Çek çek.
Gidiyorlar. Baba gidiyorlar, baba gidiyorlar, baba gidiyorlar.
Nereye gidiyorlar ha? Babam peşinde.
Vallahi hemen gitmemiz lazım. Hemen gidelim.
Yemin ederim öyle bir sokağa geldim. Allah belamı versin ben bile bilmiyorum. Hadi şöyle ufak bir etrafı çeksene.
Kapat sen de kapat. Yasin ne yapıyorsun?
İyi ben sana.
Hadi alışveriş merkezine gidelim seninle beraber.
Ne yapacağız var ya?
Şort falan alacağım. Şortum falan hiç yok. Yaz geldi. Şort murt yok.
Tamam ben üstümü değiştireyim, sen de değiştir bari. Gidelim sonra ne yapayım? Arkadaşlar şöyle bir plan yapacağım. Ayakkabı alacaktım kendime. Param yok bu aralar, ekonomik sıkıntıdayım. Babamın cüzdanını alıp kaçmayı düşünüyorum. O yüzden hızlıca üstümü değiştireceğim. Direkt cüzdan alma sahnesi sizlerleyim. Arkadaşlar vallahi hazırım. Şöyle çantamı da alayım. Şimdi dur bakayım babam cüzdanı yine aynı yerine mi bırakmış? Arkadaşlar bu arada babamın cüzdanı. Neyse kartlar var oğlum. Haydar çık hemen çık. Hemen hemen. Dur ben öne geçeyim. Arkadaşlar daha üstümü giymiyor. Haydar hemen aklı arkama.
Abin nerede?
Vallahi bilmiyorum.
Motor sesi mi geliyor bir tane?
Motor sesi mi geliyor? Nasıl aç bakayım sinekliği. Motor sesi mi geliyor? Motor filan yok. Bilmiyorum. Bana bir ufak bir gayet sesi geldi bana da ama. Hani bilmiyorum da.
Bir bak ben bakayım şöyle bakalım. Ben bakayım.
Var mı?
Şey gözükmüyor.
Bir şey gözükmüyor. Tamam.
Bir motor sesi geliyor oğlum. Bunlar gidiyor.
Baba vallahi gitmişler.
Nereye gittiler acaba bunlar?
Bence bab abim en son ayakkabı almaya As Merkez'e gitmişti.
Oraya.
As Merkez A V M'ye gitmiş olabilirler.
Bakalım oraya bakalım, hadi gel o zaman gel.
Oraya bakalım, hemen arabaya binelim. Hemen vallahi. Bak kapıyı açabilir misin? Babam doğru içeride. Heh, tamam. Şu giydim. Oh, arabanın içi de çok sıcak olmuş.
Peki şu kemerimizi takalım önce.
Bence As Merkez A V M'ye gittiler. Çünkü en son ayakkabı alırken oradan baktı.
Benim cüzdanı da aldı gitti değil mi?
Evet. Senin karşından alışveriş yapacak.
Eşek sıpası, eşek sıpası. Bekle dur, önce bir asmakla bakalım.
Arkada. Bence kesin As Merkez'deler. Bak As Merkez'de bulduğu ayakkabı kaç liraydı söyleyeyim mi? üç bin beş yüz lira.
Karta daha yeni yatırdık kartın. Limit de var kartta.
Şurada şöyle gördüğünüz gibi yoldayız şu an. Ya sence yakalayabilir miyiz?
Bakacağız işte inşallah yakala, alışveriş yapalım inşallah. Yapmanı yakalarız.
İnşallah yapmazlar.
Abi ben anlamadım.
Kart hadise yaparım, kartın teması var. Temas ödeme var kartta. Sakin ol ama sakin olun, boş ver. Yapacak bir şey yok. Yapıyorsa yapsın. Ondan parasını alırız biz.
Parasını alacağız zaten, her türlü alırız.
Bekle şu araba geçsin oğlum. Ulan ne çabuk gitti Çınar ya.
Harbiden bağlı motor çok hızlı gidiyor ba.
Motor o kadar, motor o kadar hızlı gidiyor mu, o kadar hızlı yapıyor mu motor? İnşallah inşallah kartın limiti bitirmemiştir. on milyar limit var kartta.
A V M'ye de çok yakınız şu anda.
Oğlum yakınız da şimdi on milyar lira limit var. Şimdi eğer şey onu
Ba onlar, onlar alacağı ayakkabı üç bin beş yüz lira ba.
inşallah tek ayakkabıyı kurtarır. Başka bir şey alacak mıydı?
Bir de pantolon alacağım diyordu. İstediği pantolon da bin lira.
Ah, dört bin beş yüz beş bin gitti. İnşallah yetiş.
Arkadaşlar şu an A V M'ye geldik. Aha da babamın cüzdanı da burada. Vallahi da şöyle çek, A V M'ye geldiğimizi görsünler. Kuytu köşeye geldik arkadaşlar. Güvenlikler biliyorsunuz bugün pazar günü. Her yer ana baba günü. Güvenlikler de sıkıntı yaratıyor. O yüzden kuytu köşede size bir bilgilendirme çekeyim dedim. Şimdi biz biraz bir alışverişimizi yapalım. Sonra tekrar kayda devam edeceğiz.
Fark ettik.
Kapıyı yavaş aç, o diğer arabaya değmesin.
Tamam. Hemen iniyoruz.
Şu camı kaldır oğlum, arabanın camını kaldır.
Allah camı kaldırıyorum burada.
Tamam in aşağı.
İniyoruz şimdi. Hadi bakalım.
Yavaş. Yavaş.
İndik şimdi. Babamla birlikte abimin motorunu bulacağız. O bence bu yalarda.
Bana bak. Şuraya bak abi, şuraya bak.
Bence bu yalarda ya. Şu ayada aya yapar işte.
Oğlum ben. Bak bakalım şuraya bak bakalım şuraya bir.
Evet. Ki, kesin bu ayalarda bir yerde değil bence.
Şöyle geç.
Değil mi ba?
Şuralara bakalım. Şuraya falan ıssız yerlere koyabilir arabayı.
Şu ayaya böyle yerlere falan. Burada yok ba. Baksanıza.
İleri, ileri, ileri doğru bakalım. İleri doğru bak.
İleride de görünmüyor.
Bak oğlum, ileri doğru bakmadan niye gözükmüyor diyorsun hemen.
Bence ayalayı park etmiş olabilir.
Tamam bakarız işte. Sen bakalım öbür tarafa bakmam geç.
Ben hemen koşarak bakacağım. Şimdi bakın. Burası boş. Gördüğünüz gibi şu yalar. Ayalar boş.
Öbür tarafa bakalım gel.
Her yer boş. İnşallah burada park etmiştik.
Burada yok.
Burada da yok Allah'ım, nerede bu ya?
Lan bu eşek sıpası ne yapayım ben ya?
Şöyle. Size de göstereyim. Buradan burada hiçbir yerde yok.
Öbür tarafa bakalım yere. Öbür tarafa bak geç. Şuralara bakmam, oralara motor.
Bu yalarda da yok şöyle. Hiçbir yerde yok. Hiç giyişin.
Geç.
Oraya geç. Geçmedik. Buradan. Aa burada. Bak şurada.
Ha motor orada mı? Geç tamam.
Motor orada.
Tamam geç hadi motor.
Bakın size de göstereyim burada. Şurada. Bak ne yapalım, ona ceza verelim.
İçeri, içeri mi girelim bekleyelim orada.
Bak içeri, içeri nasıl gireceğiz? Kalabalık nasıl bulacağız ki onu?
O zaman motor yanına bekleyelim, motor yanına gelir o.
Motor yanında bekleyeyim, o geliyor zaten birazdan.
Tamam o şimdi gelir.
O iki dakikada alıyor.
Tamam.
Şimdi hemen şöyle. Şöyle.
Motor onun motor mu emin misin?
Evet abi, onun plakasına bak.
Plakasına bak.
Plakasına. Evet bak bak. Onun da böyle ipi vardı. Onun da böyle ipi vardı. Plakada aynı zaten. Evet bekliyoruz.
Bekleyek bakalım bir ne hesap verecek.
Bak ona ne cezası verelim? Motoru elinden alalım mı? Bak şöyle durdu güneş gözü. Motoru elinden alalım mı?
Dur bakalım geçsin bakalım geçsin bana ne cevap verecek dur bakalım. Ne yalan söyleyecek. Eşek sıpası cüzdanımı almış arkadaş.
Çünkü buradan geliyor, buradan çıkılıyor. İkisi de burada.
Motor tam buraya tam kapının önüne çekmiş motoru da A V M'nin önüne çekmiş ki babam görmesin diye.
Evet. Ya buradan çıkış bile yoksa illa motoru binmek için buraya gelecek. O yüzden biz burada bekliyoruz.
Bekleyelim bakalım ne diyor.
Bekleyelim. Motoru da buraya. Motoru vuracağım böyle ya.
Motorun ne günahı var oğlum?
Motor getirdi.
Arkadaşlar vallahi bütün A V M'yi tavaf ettik. iki saatten beri buradayız. Hiçbir şey yok. Hala bende şöyle göstereyim. Şimdi bir başka A V M'ye kaçacağız. Babamlar en son peşimizden geliyordu. İnşallah bir şey yapmamışlardır. Yani A V M'de görmedik. Bayağı gezdik. Başka A V M'ye gideceğiz. Şimdi gidelim motorumuzun başına. Artık orada tekrar yolda da ufak bir kesit alır. Başka A V M'ye gideceğiz. Orada da kayda devam ederiz.
Oğlum bunlar niye gelmedi daha ya?
Baba ben çok su astım, bence su almaya gidelim.
Ya oğlum tamam ya gelirlerse onlar.
Tam bekleyelim baba birazcık daha.
Bekleyek bakalım hadi bekleyek.
Motorun başındayız hala ya. Yarım saat oldu.
Motoru mecbur almaya gerek motoru. Mecbur gelecek motor almaya. Hiçbir yere gidemez.
Arkadaşlar geldik ama vallahi bak babamlar şurada. Aynen oraya geliyor mu? Arkadaşlar vallahi onları şimdi motorun başına bekleyeceğiz. Vallahi bilmiyorum. Kaç dakika? Onlar bizim motoru nereden buldu lan? Bu da sıkıntı. Oğlum vallahi adam kolunu bağladı bekliyor beni arkadaşlar.
Onu, o cüzdan hesabını bana verecek. Kesinlikle verecek. Gidecek sana soralım mı?
Baba bence birazcık daha bekleyelim, hemen gelebilirler.
Tamam biraz biraz bekle, biraz da bekle, bekle biraz. Kimse kimse gelmiyor.
Gelen giden de yok.
Ben burada bakıyorum. Bu bir şey motorun yanına mecbur gelecek motorun yanına.
Baba gelen giden de yok hiç. Filla bu motorun yanına gelecek.
Bu motoru onun elinden alacağım cüzdana karşılık. Gidelim mi su almaya?
Paya geleyiz her şimdi.
O zaman biraz daha bekleyelim o zaman Efe. Yapacak bir şey yok.
Birazdan gideyiz. Çünkü yarım saat oldu. Bir saat olacak.
Aynen. Biraz bekleyek.
Baba vallahi gidelim ya, ne olur.
Hayır gelsene şuraya şuraya. Gel bak gel gel gel. Adam motor geliyor mu geliyor. Geri mi gidiyorlar? Çeksene oğlum. Çek.
Ne olur. Şimdi ben gitmeyelim dedim de çok susadım çünkü.
Tamam hadi gel. Tamam hadi gel gidelim hadi.
Hemen gitmemiz lazım.
Gel A V M'ye gidelim.
Vallahi çok susadım çünkü.
Dur dayı geçsin gel.
Hemen buradan ben şöyle şöyle bir merdivenden çıkıyorum ha.
İçeri giriyorlar.
Arkadaşlar hızlı hızlı.
Haydar hızlı bir şekilde atlayacaksın hemen arkama, tamam mı?
Gidiyorlar. Baba gidiyorlar, baba gidiyorlar.
Nereye gidiyorlar lan?
Baba gidiyorlar.
Heh. Göreceksiniz siz bak, siz göreceksiniz.
Gittiler.
Al sen suyunu iç.
Baba hemen arabaya gidelim.
Senin suyun, gel arabanın yanına.
Ben içtim içtim baba.
Doğru arabanı, doğru arabanın yanına.
Tut hemen koş.
Gel gel kenara gel.
Koş baba.
Atla buraya hemen atla.
Dur lan dur attım.
Çabuk çabuk lan. Lan burada lan. Çek çek.
Vallahi hemen gitmemiz lazım. Hemen gidelim. Hemen yetişmemiz lazım çünkü.
Bekle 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 oğlum, yavaş. Acele etmeye gerek yok, yavaş dur.
Burada da hemen gidiyorlar. Baba orada gidiyorlar. Evet. Evet gidiyorlar. Vallahi billahi gidiyorlar. Önümüzdeler şu an. Bak hızlı git, bak hızlı git. Çok hızlı git. Güneş tepemizde. Direkt vuruyor bize. Ha, evet abi oradalar. Oradalar. Sular da burada. Şurada. Vallahi billahi gidiyorlar. Ya yol verin ya, yol verin ya.
Dur oğlum dur. Daha oğlum. Acele etmeye gerek yok, kazaya sebebiyet vermeyelim, boş ver. Onları her türlü her türlü yakalayacağız onları biz.
Bak oradalar, oradalar. Yakalayız da. Tabii araba daha hızlı onlar. Evet gidiyorlar.
Onlar mı?
Evet onlar baba onlar. Bak bir de video çekiyorlar. Telefon düşecek haberleri yok ya. Ay yaklaş yaklaş. Yaklaş.
Lan şöyle dursana.
Kornaya çal baba.
Dursana lan.
Ya bir de sinyal de var motoru.
Oğlum dursana. Kaç nereye kadar kaçacağım ben? Kaç oğlum hadi.
Babam, babam.
Sen de motor, ben de araba, haydi.
Babam gaza bastı bu arada.
Bunları sıçtığı yere kadar kovalayacağım bunları, yakalayacağım bunları.
Bugün eve de gelmezler babamlar.
Nereye gelecek? Nerede yatacak?
E Haydar'ın evinde kalırlarsa bugün, e yarın da annemlerle alışverişe çıkarlarsa. Baba cüzdan
Ben şimdi bank, bank, bankaya ararım, ben kart iptal ettiririm. Onu mu düşünüyorsun?
Babamı kart onlardan nasıl iptal ettireceğim?
Tamam ben müşterinin ararım, ben kartı iptal ettiririm.
Ama inşallah.
Yasin!
Yasin! Dur dur dur. Nereye gidiyor bunlar şimdi?
Bence eve gidecekler. Ah vallahi.
Hiçbir yere kaçamaz. Önümüzde. Seslen.
Bak bas gazı bence önüne geç, önüne geç. Şuna sincap var, şuna bak, şuna bak sincap. Sincap'ı, sincap vardı orada vallahi billahi sincap. Ya şu macerada sincap da gördük ya. Şu macerada sincap da gördük. Sincap sinirlenmeme sebep olmadı. Beni azıcık mutlu etti. Sincap görmek benim için güzel bir duyguydu. Beni mutlu etti. Bak bak nereye gidiyorlar? Şu zıp zıplardan bile.
O, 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 o kaç, kaçacağını zannediyor, kaçamaz.
Baba bence hemen yanına git, oradan ne diyecek ne diyecek sen de. Ya böyle hızlı gidiyor mu onun motoru? Bu arada eve çok yaklaştık.
Nereye gidiyor bu?
Nereye gitti buldu.
Bu akşam eve gelecek, sen boş ver, hiç şey yapma. Bu akşam eve gelecek, hiç sesmez.
Akşam illa eve gelecek.
O şimdi o boku yedi.
Çünkü o aradan girdiler ama o arada ben biliyorum orayı bak. Orada bir sürü böyle çıkılacak yerler var.
Oo.
Hepsine bakamayız biz şu anda.
O, o, o şimdi bir şey yapıyor. Onlar gitti. O, akşam eve gelecek nasıl? Hiç acele etme.
Burada da takipçilerimiz var. Onlar o araya girdi ama o arada bir sürü böyle giriş çıkış yerleri var.
Tamam biz eve gidelim o. Biz eve gidelim. O şimdi o anladı. Eve gidelim biz. Onlar eve mecbur gelecek.
Bak o sokak nasıl söyleyeyim böyle. Bu şuradan geliyor, bir buradan geliyor ve her yerde.
Tamam.
Arkadaşlar yemin ederim öyle bir sokağa geldim. Allah belamı versin ben bile bilmiyorum. Hadi şöyle ufak bir etrafı çeksene. Çıkmaz sokaktayız zaten. İzimizi kaybettirdik sanırım. Aha vallahi hala cüzdan bende. Haydar bugün sizde kalacağım. Eve gidemem ben. Yolda gördüm nasıl vardı. Kur'an durdursa var ya beni döver. Cüzdan cüzdan umurumda olmaz. Size gidelim abi, ne yapayım? Eve gidemem ben bu saatten sonra. Yarın gündüz vakti işte anneme falan vereyim cüzdanı.
Tamam geçelim.
Bir iki gün sizde kalırım. Sonra artık şey yaparız.
Sıkıntı yok abi.
Vallahi arkadaşlar video buraya kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer videoyu beğenmediyseniz tabii ki dislike atın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Haydar Allah. Hadi görüşürüz.
O abin gelecek. O, o, o ben ne yapacağım?
İlla gelecek.
Bak sen. İlla eşek gibi gelir bu eve. Hadi in aşağı. İn aşağı.
Yaz.
Kapat kapıyı.
Kapat.
Kapat sen de kapat.